Bak ne diyeceğim sana. Senin bir kızın var.
Benim.
Evet. Niçin olmasın? Senin yaşındayken Hatice ip atlaydı, Vahide de kundaktaydı.
Yok yok. Tuhaf geldi de bir an.
Ha.
Sen anlat Ramiz amca, anlat.
Anlat, gelmesin, gelmesin. Şimdi senin bir kızın var. Kızını seven birisi var. Ama o birisi fakir birisi. Çok fakir birisi. Kızını seven öbürüsü var. Öbürüsü çok zengin birisi. Şimdi sen ne yaparsın? Kızı zengine verirsin. Niçin verirsin? Rahat etsin. Ama kız der ben severim fakiri. Hadi bak fakiri. Ben mutsuz olurum zenginle der. E sen de düşünürsün taşınırsın. Kızım zenginle mutsuz olacak yine. Evlensin sevdiğinle dersin. Değil mi? Ha. Kız sana gelir ne söyler? İstemem ben o fakiri der. Onunla da evlenmez. İstemem der. Hadi çık bakalım işin içinden.
Ramiz amca.
Söyle.
Hatice'den bahsediyorsun değil mi?
Yok ben ne Hatice'si, ben farz-ı muhal temsil misal söylerim.
Ramiz amca.
Söyle.
Bana soracak olursan bu meseleyi kızınla bir konuş derim. İşin aslı astarı neymiş iyice bir öğren. Belli ki işler Arap saçına dönmüş.
O Arap'ı bir yakalarsam